Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Trump Coin diye bir coin çıktı dün. Piyasayı Allah bullak etti. Ne long ne short, hiçbir şey tanımıyor. Bir anda longları patlatıyor, bir anda shortları patlatıyor. Çok değişik bir kripto para ama biz bunu on üç dolardan yakaladık. Nasıl mı? Hemen şöyle kanıtlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar sizlere. Sabah kalktım. Saat kaç? on, on buçuk sularında falan. Hatta şöyle bir günaydın mesajından sonra işlemlere girmiştik canlı yayın kasasıyla. Hani ondan sonra ulan bir baktım Trump Coin diye bir şey var. Twitter her taraf çalkalanıyor. Bir bakayım dedim, M A C D'de vadelisini buldum. Sadece ve sadece o sıra elli x ve yirmi dört dolar marjin açtırabiliyordu arkadaşlar. Ulan dedim ne oluyor? Bir girdim, bir anda yukarı aşağı fitil atmaya başladı. Likitasyon da yakın. Lan dedim biraz daha para ekleyeyim, en azından likit olmayalım. E ne oldu? on iki altı yüze geldi. Ondan sonra yukarı fırladı gitti. Hatta şurada dört x bile yaptı arkadaşlar. Ondan sonra da yukarı fırladı gitti. Ve biz bunu o daha sonra stop, hemen spot'tan da aldım arkadaşlar. Bitget'te spot vardı. Hemen girdim. Böyle bir kaç tane almışım? Bak seksen beş tane falan arkadaşlar. Almışım, altmış bin T L falan kârdayım bu sırada. Hala devam ediyorum. Yani çok güzel bize Trump para kazandı. Şimdi Trump shitcoin mi yoksa normal gerçekten projeli bir coin mi? Bunu tartışmamız gerekiyor. Çünkü bu şekildeki coinler arkadaşlar bir anda yok olma ihtimali var. Şimdi mesela Trump başa geçecek. Ne zaman? Yarın ayın yirmisinde arkadaşlar. E geçtiğinde ne olacak? Herkes diyor ki iki yüz dolara gidecek. Lan neye göre iki yüz dolara gidecek? Kafadan sallıyorsun bir sayı, iki yüz dolar diyorsun. Biz burada analiz yapıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar tam on iki saat önce yirmi sekizlerden altmışa geleceğini söylüyorum. Nasıl? Analiz yapıyorum. O analizi ben yapabiliyorum. Ama sen ne, hangi veriye dayanarak bana göstermiyor ki, sadece adamın teki çıkmış evet iki yüz dolara gele. Lan neye göre? Bir analiz resmi paylaş, yok. Her neyse Usting'de de gene arkadaşlar e, kilit açılımları var. Bende de altı yüz on üç bin tane şu anda var elimde. Onları da böyle bir dört, sekiz, on dolara kadar da tutmayı düşünüyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Bakın ben sizlere kanıtlı bir şekilde her şeyi göstereceğim şimdi. Bak V I X'ten bile girdim. Nereden açıldıysa o anda girmeye başladım her yerde. Bak nereden açıldıysa o anda her yerden giriyorum zaten. Bu canlı yayın kasası boş ver. Heh. Bak manidar döndüğü yere bakın arkadaşlar, otuz dört dolar. Şimdi otuz dörtten dönecek. Nereye gelecek ama? Bak otuz dörtten dönüyor. Nereye geliyor arkadaşlar? Ee, yirmi sekize falan, tamam mı? Diyorum ki arkadaşlar burada gece saat bilmem kaç. Diyorum ki altmışa kadar çıkma ihtimali var. Bak altmışa kadar çıkma ihtimali var. Gece on iki kırk altı. Sabah ne oluyor? Hemen sabaha dönelim. Sabah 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 bak. Sabah saat on ikide arkadaşlar tık altmış dolara geliyor. Buradaki kazanç muazzam bir kazanç. Hatta ben dedim ki bunu spot olarak da alabilirsiniz. yüzde iki yüz ellilik bir kazanç verecek bu bizlere. yüzde üç bin kazancımı alıp çıkıyorum arkadaşlar. Yani çok güzel bizlere para kazandırdı. Yalan yok. Şimdi ben bunun analizini nasıl yaptım? Şimdi bu Trump coin nerelere gelebilir? Onlardan bahsedeyim. Her şeyi siliyorum. dört saatliği açtım arkadaşlar. Bakın dört saatliği açtım. Benim Fibonacci videomu biliyor musunuz? Bilmiyorum. Onu muhakkak izleyin. Benim Fibonacci'm çünkü biraz farklı her şeyden. Bakın şimdi bunu yaptığımızda yetmiş iki dolara kadar yükselmesi bekleniyor. yetmiş iki dolara yükseldikten sonra da altmış iki, elli sekiz, elli üç. Bakın buralara yüzde yetmiş ihtimal ile, bak yüzde yetmiş ihtimal ile gelme olasılığı var. Şu noktaya peki. Burası ben Golden Cross noktası diyorum arkadaşlar bu noktaya. Bu nokta neresi? kırk ila otuz yedi arası. Yani ben diyorum ki ben şuradan bir short pozisyon açtım arkadaşlar. Buraya kadar bekleteceğim. En kötü burası. yüzde kırk üçlük bir düşüş. Bu olur mu olmaz mı? İlerleyen saatlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi olursa çok da güzel olur. Mum sayılarına baktığımızda zaten artık çok fazla şiştiğini de görebiliyoruz. Burada ne indikatör işliyor ne teknik veri işliyor, hiçbir şey işlemiyor. Neden? Çünkü bir adamın eline bağlı. Kim? Trump. Abi Trump çıkıyor. Arkadaşlar destek oluyoruz. Adam başkan ya. Amerika Başbakanı yani, adam daha ne olsun arkadaşlar. Adam Amerika Başbakanı. Elon Musk destekliyor. Herkes destekliyor. E, tabii ki bu yükselir. Bu yükselişte de güzel paralar kazandım. on beş bin dolar spottan kazandım. Şimdi tekrardan en kötü kırk elli sekizlere gelse artı otuz bin dolar daha içeri sokacağım spotta. Ya bu benim kendi görüşüm arkadaşlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece yeni bir çıkan kripto parada neden değerlendirmeyelim? Bakın ben bu kadar yüksek giriyorum ama ben zarar etsem kardan zarar etmiş olurum. Neden? Çünkü elimde Trump'tan kazandığım çok yüklü bir miktarda kar var. Yani ben şimdi o karı daha fazlalaştırmaya çalışıyorum elimde. Ne dedim arkadaşlar? yüzde yetmiş buraya kadar gelme ihtimali var. Ama benim beklentim neresi? kırk iki. Hatta onu da yazdım. O beklenti noktamı da yazdım arkadaşlar ben. kırk iki noktasına en kötü elli üç ile elli sekiz noktasına kadar bir geri çekilme beklenebilir. Hatta bir arkadaşımız da gene eğitim, e, YouTube'da katıl bölümünde eğitim alan bir Murat abimiz de dedi kardeşim ben şöyle bir şey yaptım, istersen sen de bir bak dedi. Onun da Fibonacci'sine baktığımızda tam nokta atışı döndüğünü görebiliyoruz. Bu nokta atışta da gene dediğimiz gibi altmış iki, elli sekiz, elli üç, bak bu noktalar gene gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Yani buraya kadar bir geri çekilme beklenebilir. Şimdi e, potansiyel short da verdi bizim indikatörler. Yani yeni çıkmış bir kripto parada potansiyel short bile vermesi bence muazzam. Bu Fibonacci'yi ben her zaman sizlere söylüyorum ki arkadaşlar yeni çıkmış bir kripto parada bunu kullanabilirsiniz. Şimdi gelip şu şekilde çizersen olmaz. Bak bu biraz yanlış. Bak bu yanlış mesela. Bunu böyle yaparsan bu yanlış olur. Neden yanlış olur? Onu da söyleyeyim hemen sizlere. Çünkü burada yükselen bir mumdan sen düşen Fibonacci çekemezsin. Diyeceksin ki böyle bir Fibonacci olmaz. Bu çok saçma. Hayır değil, işte oluyor. Oluyor yani. Bana para kazandıran her şey benim için iyi bir şeydir arkadaşlar. Net bu kadar söylüyorum. Bak sekiz saate alayım bunu. sekiz saatte bizlere ne verecek? Bak burası dolmuş. Burası zaten bak mesela burası daha dolmamış. Nereye kadar çıkabilir? seksen üçe kadar çıkabilirmiş. seksen üçe çıkmadı. Bak burası da bize ne gösteriyor gene arkadaşlar? altmış üç ve elli beş noktası çok güzel bir geri dönüş noktaları. Burada fiyat kendisinin yönünü belirleyecek diyor. Bakın bence şimdi herkes kırk iki, kırk sekiz, elli oraları bekliyor. Buralardan bir dönme olasılığı var bence Trump'ın. Bakın buralardan bir dönme olasılığı var. Ben elli beşe gelirse bir beş bin atarım. Yükseliyor mu abi? altmış üçe mi gel? on bin daha atarım. on beş bin olur içeride. Bir on beş bini de aşağı düşerse almak için bırakırım. Bak bunu yaparsanız gerçekten kazanma ihtimaliniz var. Trump ile beraber hangi coin artıyor arkadaşlar? Çok dikkat ettiniz mi buna? Aynı hareketi yapıyor şu anda hepsi. Yani şu coin Trump'la aynı hareketi yapıyor. Peki neden?
Ya abi Sol durmuyor işte. Haftalık direnci kırdı işte, aylık direnci gidiyor. A T H yapacak. Arkadaşlar Trump hangi ağda çıktı? Solana ağında. E ne abi şu anda para nereye giriyor? Trump Coin'e. E Trump Coin'e giren para da Sol ağına girdiği için Solana durmadan yükseliyor. Trump düşerse Solana düşer. Bunu söyledim bak. Sol'ün düşüşü için Trump'ın düşmesi gerekiyor. Trump'tan para çıkması gerekiyor. Yani şu sıralar Sol'e fazla bir işlem almanızı önermem. Çünkü sizi iki tarafta da bırakır. Bakın mesela geldim sekiz saatlikte yükselen Fibonacci yaptım arkadaşlar. Ne diyor bana? iki yüz yetmiş altı ile iki yüz altmış yedi arası burada fiyatın hangi yöne gideceğini belirler. Oradan sonra ya aşağı gidecektir iki yüz kırk yedi ile iki yüz kırka veya üç yüze geri çıkacaktır. Olay bundan ibaret oluyor. Hemen gelelim bizim bir Murat abinin verdiği çoklu emrede. Bak orada da üç yüz on bir diyor mesela. O da maksimum. dört saatliğe geliyorum hemen. Bakın dört saatlikte aynı fitil. Bakın fark ettiniz mi? Aynı fitiller var. Düşüyor. Niye düşüyor? Trump düştüğü için arkadaşlar. Trump'ta geri çekilme yaşanırsa Sol'de de geri çekilme yaşanır demiştim. Telegram'ı muhakkak takip edin arkadaşlar. Mesela ben Sol'e nereden long girerim biliyor musunuz? iki yüz altmış dört iki yüz altmış civarı. Neden? Orası benim golden cross noktam oluyor. Bak buraya kadar bir düşüş bekleyebilirim ben Sol'de. Bak lak diye buralara kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bak bunlar güzel bilgiler arkadaşlar. Bunları lütfen alın. Boş bilgiler vermem ben kimseye. Bak bunları herkes ücretli verir. Biz ücretsiz veririz. Bakın mesela Usting'e arkadaşlar bir long pozisyonumuz var. Bu bizim canlı yayın kasamız. Anlık yüzde yani sekiz yüz on beş dolar oldu. Hatta Trump'ta da bir short işlemim var. beş x'lik. Şuraya bakar mısın abi? Artı yirmi eksi yirmi, artı yirmi eksi yirmi gidiyor. Çatır çatır. Abi böyle bir volatiliteli bir kripto para Luna'dan sonra görmedim ben ya. Bak en bak geçen sene, iki sene önce Luna'da aynı bu şekil olmuştu. Deli divane para kazanmış. Her iki senede bir patlak veriyor arkadaşlar bu kripto paralar. Yani o yüzden çok dikkatli olun. FOMO'ya kapılmayın. Bakın en büyük para kaybetme olasılığınız burada var. Ben kazanıyorum. Bak ne oldu? Artı yirmiden eksiye düştü şu anda. Ben para kazanıyorum diye hani sizler de aa bu adam şey yapıyor girelim o işte çıkacakmış çıkacak edecekmiş. Adam elli x açıyor, saniyesinde likit oluyor. Saniyesinde likit oluyor. O yüzden sakın ama sakın FOMO'ya kapılmayın. Kaçtı gitti mi? Bırak abi ya. Ya bırak. İki senede bir gelen furya. Boş ver, bırak gitsin. Bizde fırsat yok. Bak fırsat bitti diye bir şey yok. Abi fırsat kaçtı diye bir şey yok. Her zaman bir fırsat var. Ethereum abi, Ethereum üç binlerde lan. Ethereum üç binlerde. Dağıldı Ethereum ya. Abi şöyle bir kripto para olabilir mi? Ve altcoin'lerin babası ya bu adam. Ama yükselmiyor. Yükselmiyor. Neden bilmiyorum ama yükselmiyor abi. Gerçekten Ethereum'da bir yükseliş yok ya. Bakıyorum, her taraftan bakıyorum. Yani bana bir şey ver diyorum, tamam mı? Ethereum için bana bir şey ver diyorum. Vermiyor adam ya. Bak dört saatliğe bakar mısın? Yani neresini gösteriyor? iki bin dokuz yüz otuza kadar şey var, düşüş var. Ne bu? Yükselen kama düşüşü var. Box'ımızın alt tarafı var. Burada bir düşen kama var. Büyük grafikte düşen kamanın hedefi dört bin dört yüz. Yani daha ne yapsın bu kripto para sana? Daha yüksel artık ya. Piyasa yükseliyor yani. Sen niye yerle birlisin kardeş? Hatta dedim ki Ethereum'da bir düşüş var. üç bin yüz yetmişten long pozisyonu alacağımı söylüyorum. Gene grupta söylüyorum arkadaşlar bunu. Ve alıyorum da.
Bakın üç bin yüz seksen ikiden long pozisyona giriyorum mesela. Değerlendirmek lazım. Ama işte bizim milletimizde şu var arkadaş. Bak dinleyen sen sen. Ha milletimize demeye bile gerek. Şu anda bunu dinleyen sen. Ne oldu? FOMO'ya kapıldı. Cebinde üç bin doların vardı, hepsini Trump'a bastın. Veya Ethereum long'a veya B T C long'a. B T C yüz dört binde yüz beş bine geldi, gidiyor. Long basayım. Paran gitti. Sen eğer paranı korusaydın üç bin doları, beş bin doları veya topluca düşün. Topluca düşün. Şu ana kadar kaç bin dolar likit ettin? on bin dolar mı likit ettin bir senede, iki senede? on bin doları topla. Tekrardan sana verseler gene likit eder. Çünkü sen ders çıkartma. Ders çıkartman için likitasyonu önce koruman gerek. Stop koymayı bilmen gerek. Zarardaysan kol kes yapmayı bilmen gerek. Stop loss koyduktan sonra ben çok rahat oluyorum ya. Stop mu oldum ya, olayım ya. Tekrardan kazanırım o parayı. Mesela arkadaşlar diyorum ki bak likitasyonunu ayarla. E abi bende yüz dolar var. beş dolar girince para kazanamıyorum. Lan geçmişe bak. Geçmişte kaç dolarları yıktın? bin dolarlık kasan oldu yüz dolar. Niye? Likitasyonunu koruyamadın. Acele işlem açtın. Piyasanı takip etmedin. Piyasada yön neresi bilmeden işleme girdin. Gittin bir tane çakma kripto fenomenine Twitter'da işte arkadaşlar ben bu coin'i alıyorum dedi. Sen de gittin ona vadeliden beş x on x açtın. Likit oldu. Olursun. Olur, her zaman söylüyorum. Arkasındayım da sözlerimin arkadaşlar. Hiçbir zaman kendi analizinizi yapmadan işlemlere girmek. Bu çok kritik. Bu çok önemli. Bunu muhakkak yapın. Bugünlük bu kadardı. Trump'taki hedeflerimi sizlere söyledim. Ne dedim arkadaşlar Trump için sizlere? Hemen tekrardan kontrol edelim. Arkadaşlarımızın kafası karışmasın. Dedim ki altmış üç elli beş. Burası fiyatın yön belirleyici nokta. Okey. Sonra kırk iki noktası fiyatımızın dip noktası. Bak fiyatımızın dip noktası kırk iki kırk noktaları fiyatımızın dip noktası. Buralardan yüklü alım yapacağımı söyledim. Gelmeyebilir. Gelmesin. Almam. Buradan gitsin iki yüz dolara. Ben on iki dolardan almışım arkadaşlar. on iki dolardan aldım ben bunu. on iki dolardan aldım. Bak on iki. Özür dilerim on üç. Ne kadar yükselmiş? yüzde beş yüz on. beş x yapmışım ya. Bir gecede beş x ben para kazanmış. Bu fırsat mı? Çok güzel bir fırsat. Kaçtı mı kaçtı, yapacak bir şey yok. Bu mecrada işlemleri takip etmezsen fırsatlar kaçar. Ama ahva etmek yok. Fırsat kaçsın boş. Sen şimdi buradan girdin. Nereden? Geldin abi. Dur. Hemen şuradan. Dedin ki kripto para burada düşüyor. Bak iki yüz dolara gitsin. Kaç kazandın abi? yüzde yüz seksen yedi. Anladın mı şimdi demek istediğimi? Ben beş x kazanmışım. Sen bir nokta sekiz x. Arada bak iki x bile değil ha. Paran iki x bile olmadı. O yüzden değmez. Buradan çakarlarsa elindeki para da gider. O yüzden lütfen ama lütfen kendi analizinizi de yapın. Herkese körü körüne inanmayın. Bu ben dahi olsam. Bak bu ben bile olsam körü körüne inanmayın. Lütfen gidin kendi analizlerinizi yapın arkadaşlar. Ben sizlere burada sunuyorum her şeyi, bilgiyi veriyorum. Alıp almamak da sende. Bugünlük bu kadardı. Beni seyrettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.